Hoş geldiniz sevgili hanımlar. Güzel bir model anlatımı yapacağım. Süveterlere, yeleklere, bebek örgülerine, atkılara, şallara çok güzel yakışır. Çok hoş bir örgü. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın bu şekilde beğeneceksiniz modelimi. Şurası örgümün arka yüzü. Burası da ön yüzü. Modelim iki ve katlarından oluşuyor sevgili hanımlar. Birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekiyor. Ben modelimi anlatımıma yetecek kadar ilmeklerimi iki buçuk numara şişime attım. Şöyle orta kalınlıkta çok güzel bir ipim var. Ben hemen örgümün yapımına geçmek istiyorum. Birinci sırası olduğu için kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane doluyorum. İki ilmeği bir ördüm, bir doladım ve bir daha ördüm. Bir doluyorum. İki ilmeği bir örüyorum, bir doluyorum ve tekrar iki ilmeğimi örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimizi tekrar örüyoruz. Bir girdim, bir doladım ve aynı yere bir daha girdim, ördüm. Bir dola, iki ilmeği bir al, bir dola, tekrar iki ilmeği ör. İpimi doladım. İki ilmeğimin içine girdim, bir ördüm, bir doladım ve tekrar aynı yere girdim. Bir kez daha doladım. Bir dola, iki ilmeği bir ör, bir dola, aynı yere bir daha gir. Yani iki ilmeğimizin içinden üç tane ilmek çıkarıyoruz. Şöyle biraz netleştirebilirsek. Evet. İpimi doladım. İki ilmeğimin içine girdim, bir kez ördüm, bir daha doladım ve tekrar aynı yere girerek bir daha ördüm. İpimi doladım. İki ilmeğimin içine girdim, bir ördüm, bir doladım ve tekrar aynı iki ilmeğin içine girerek bir daha ördüm. İpimi kendime doğru aldım, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Burası örgümüzün birinci sırası. Arka yüzündeyiz, ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burada şöyle dörder dörder ilmeklerimiz var. Dolamış olduğumuz ilmeklerimizle beraber. Önce ilk iki ilmeğimi kesiyorum ters olarak. Sonra yanındaki iki ilmeğimi kesiyorum. Önce ilk ikisini, sonra şu ikisini örüyorum. Bir kesiyoruz. Bu yüzünde gelirken arttırmış olduğumuz ilmeklerimizi yine aynı sayıya getiriyoruz.
Şöyle iki, iki, ilk iki ve tekrar ikisini. Şöyle iki iki ilmeklerimizi kesiyoruz. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi kenar ilmeğimi şişime aldım, ördüm. Yanındaki ilmeğimi örüyorum. Pardon, bir doladım. İki ilmeğimi bir aldım, tekrar doladım ve tekrar ördüm. Doladım. Bakın şimdi şu ikisini beraber örüyoruz. Bir ipimi doladım ve tekrar ördüm. İkinci sırada yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Bir doladım. Hayır, şurada şu ilmek kayması var burada. Bunu düzeltmemiz lazım sevgili hanımlar. Pardon. Şunu bir düzeltelim. Evet. Bu benim kenar ilmeğim. Aslında bunu burada dolamamam lazım. Evet. Şimdi bir tane düzü ördüm. İpimi doladım ve arkadaşlar burada bir yanlışlık var. İpimi doluyorum. Şu ikisini örüyorum. Şimdi tamam. Evet. Bir doladım. Tekrar ördüm. İpimi doladım. İki ilmeğimi bir örüyorum. Tekrar doladım ve tekrar ikisini bir örüyoruz. Düz yüzünde yapacağımız işlem bu sevgili hanımlar.
Yalnız örerken şu iki ilmeği bakın dikkat edin. Şu ikisini örüyoruz. Yani bu ikisini değil, şu ikisini, yani şu e, ikili olan ilmeği bir tanesini ayırıp bu taraftaki ilmeğe ekliyoruz. Modelimizin yıldızlı durması için dağınık bir şekilde serpişmiş yıldızlar gibi bir doladım, ikisini ördüm, bir daha doladım ve yine ikisini ördüm. İpimi doluyorum. Şu iki ilmeğimi bir ördüm, bir doladım ve bir daha ördüm. Doladım ve tekrar ördüm. Kenarda bir tane düzüm var. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi arka yüzündeyiz sevgili hanımlar. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki iki ilmeklerimizi çifter çifter alıyoruz. Önce ilk iki ilmeğimi, sonra şu ikisini. Önce ikisini ve sonra yanındaki bir dolamışla bir normal ilmeğimizi beraber örüyoruz. iki ve yine iki. Modelimiz çok kolay sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Daha henüz pek bir şey belli değil. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın şu yıldızları, bu ikisini almıyorum. Şu ikisini alacağım. Hep böyle bir sağdan bir soldan ilmekleri birleştirmemiz lazım ki yıldızlı yıldızlı düşmesi için. Şimdi yanındakini düz örüyorum. Bir tane doladım ve bu ikisini, bakın şu ikisini bir alacağım. Kaydırma yapıyoruz, ilmek kaydırma. Bir doladım ve ikisini bir ördüm. İpimi doladım. Yine bakın göreceksiniz. Şunu ve şunu, şu iki ilmeği bir örüyorum, bir doluyorum ve tekrar örüyorum. İpimi doladım.
Bir, bir doladım ve tekrar ördüm. Dikkat ederseniz arkadaşlar ilmek kaydırıyoruz. Şu iki ilmeği beraber örmüyorum. Şunu ve şunu örüyorum bakın. İlmekleri kaydırıyoruz, kaydırıyoruz. Bir ördüm, bir doladım ve aynı yere tekrar girdim, bir daha ördüm. Yine ipimi doladım. Bir doladım ve bir daha ördüm. İpimi doladım. Bir ördüm, bir doladım ve aynı yere tekrar girdim. Şimdi kenarda e, bir doluyoruz. Düz ilmeğimizi örüyoruz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Pardon, gelirken başta dolamıştım. Burada dolamayacağız arkadaşlar. İlmeğimizin başında, şişimizin başında e, ilmeğimizi dolamıştık. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenardaki bir tane düzümü ördüm. Şimdi bakın dört tane ilmeğim var. Hep dört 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 ayrılmış vaziyette. Önce ikisini, sonra bir diğer ikisini. Önce iki ilmeği ve sonra diğer iki ilmeği. Zaten bunlar kendini belli ediyor. dört ilmek, iki iki, bunları arka yüzünde kesiyoruz. iki ve iki. Sevgili hanımlar, detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yıldızın örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Bakın modelimiz kendini göstermeye başladı sevgili hanımlar. Bir sıra daha öreceğim. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi bakın şu ikisini hemen doluyorum. Hemen şu ikisini bir örüyoruz. Bir doladım ve tekrar ördüm. Bir dola, ikisini bir ör. Sürekli ilmek kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Yoksa hepsi üst üste gider. Şimdi böyle ördüğüm zaman e, modelimiz şöyle verevine gidiyor. Yan yan gidiyor. Bir dola ve ikisini bir ör, bir dola, bir kez daha ör. Doladım. İkisini bir ördüm. Bir daha doladım ve yine ördüm. Bu şekilde modelimizin ön sırası sevgili hanımlar.
Dikkat edeceğiniz şey, ilk başta alacağınız ilmeklere dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa modeliniz kayma yapacaktır arkadaşlar. Bir doladım. Bakın şimdi ikisini örüyorum. Bir alt sırada kenarda tek düzümüz kalmıştı. Şimdi o tek düzümüz tekrar modele dahil oldu. Bu şekilde devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık bir örgü. Şimdi arka yüzünü de örelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın dörder dörder ilmeklerimiz var hep zaten. İkişer ikişer ilmeklerimizi keserek sıra sonuna kadar gidelim. iki iki ters bir şekilde ilmeklerimizi kesip model, modelimizi sonlandıralım sevgili hanımlar. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Gayet hoş ve şık bir örgü sevgili hanımlar. Gördüğünüz gibi. Umarım yeterli gelmiştir. Bugünlük de benden bu kadar sevgili hanımlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.